Merhaba, ben Efe Özbey Akgül, RoboTalas otuz sekiz takımının kaptanıyım. Okullarda yapılan sınavlar büyük bir kağıt israfına sebep olmaktadır. Ayrıca öğretmenler sınıftaki öğrenci yoğunluğuna göre daha fazla zaman harcamaktadır. Öğrenciler ise sınav sonucunun açıklanmasını beklerken büyük bir strese girmektedir. Bizim projemiz bu sorunları en aza indirmeyi planlıyor. Bu yüzden bir tane Android uygulama geliştirdik. Öğretmen bu Android uygulamadaki soru havuzuna soru atacak. Öğrenciler ise sınav olacağı ders saatinde Android uygulamadan, Android tabletlerinden Android uygulamaya girip girip sınavı çözebileceklerdir. Her öğrenciye farklı bir soru geleceği için e, öğrenciler birbirinden kopya çekemeyeceklerdir. Ve bu sayede e, ve bu sayede sınav biter bitmez direkt öğrenciler sonuçlarını görebileceği için strese girmeyeceklerdir. Ayrıca öğretmenler de direkt sonuçları görebileceği için kontrol ederken zaman kaybetmeyip güzelce vakitlerini geri kazanabileceklerdir. E, bu, bu projenin bize en büyük katkısı ise kağıt israfını önlemesidir. Kağıt israfı olmayacağı için ülke ekonomimizde daha büyük değer kazanabilecektir.